Ne şey suçuyor? Teşkilatına... Abi şurada çanta yani var

Thank yeah. you. Şimdi <laughs> <laughs> <Su. Su. Gülüyor> şey da, bir sağ tarafından gelecek. Sol tarafından tutmanız. Bugün var mı? Daha dün de DEVAM ET devam. Devam. Hiç Yavaş yavaş Olur. Efendim abi. Ben şu az öncekiler Biraz yavaş. yavaş. Biraz geri çıkması imkansız gibiydi. Evet, evet, evet. Yani çıkması zaten yaptım. Orada bir durup inmedi zaten. <laughs> Atlayarak indik i̇şte ya. İpi sonradan taşıp koyuyor. Bunun tahliyesi herhalde iki saat daha sürdü. Çok güzel. <laughs> Çok Tamam, Arkası için mi? Arkası için bu. kişi var. Evet. Sanırım 5 kişi indirdi taşlar. Toplamda 14 kişilermiş. Beş İlk kişi önce indirdiniz. evet 5 kişi hemen önden aldık ki hipotermi tehlikeleri var. Yaralı olan e, hanımefendiyi aldık. İlk... Aldınız. Evet aldık onu. Kolma Konu Konu gerekli yani. ilk yardımı yaptık sanırım. Bu arada kurtarma çalışmaları devam ediyor. Devam ediyor sanırım.

Bugün e, gün içerisinde aslında malum biliyorsunuz 3 hafta önce bu bölgede bir afet yaşadık. Derelerde bir kısım e, heyelanlar oldu, bir kısım e, ağaçlardan kaynaklı sorunlar da yaşadık ama 15 Haziran itibariyle bölgemizde orman e, sahasına girmek yasaklandı. Buna rağmen bizden habersiz bir grup e, 15 kişilik bir ekip Şeker Kanyonu içerisine girerek yürüyüş yapmak istemişler ama dere içerisindeki bir kısım engellerden dolayı ilerleyemeyince geri de dönememişler. Haberimiz olduktan hemen sonra AFAD ekiplerimiz, UNKE ekiplerimiz, jandarma ekiplerimiz, kaynakandayız. Diğer arkadaşlarımız olay yerine intikal ettiler ve kurtarma çalışmaları devam etti. Şu an itibariyle 6 arkadaşımız, bir yaralı vatandaşımız var. O kurtarıldı. Diğer arkadaşların da kurtarma çalışmaları devam ediyor. Kısa bir süre sonra da onların gelmesini bekliyoruz. Vatandaşlarımızdan ricamız özellikle bu mevsimde orman içerisinde girmesinler. Kanyonlar tehlikeli, kanyonlara girmemelerini özellikle rica ediyoruz. Girdikleri takdirde girmeden önce özellikle kaymakamlıktan izin almaları ve yanlarında muhakkak rehber bulundurmalarını rica ediyoruz. Çünkü dere içerisinde, kanyon içerisinde bir kısım engeller oluştu. Özellikle bu selafetinden dolayı. E, ilerlemelerinde sorunlar yaşanabilir. Onun için e, bu aralar girilmemesi özellikle e, rica ediyoruz. Arkadaşlar Hemen. Hoş Arkadaşlar geçmiş olsun diyor evet. Geçmiş olsun. Ülken. Evet. Arkadaşlar geçmiş olsun. Teşekkür ederiz. Evet.